Burada yapıyoruz. Var değil mi? Şuraya arkaya şey koymanız lazım.
Onlar gelecek Sayın Valim. Onlar planlandı.
Dekor koyacaksınız.
Bakanımızın sağına ve soluna şöyle bir uygulamamız olacak. Röportaj verirken arkasına götürürsen hem Malatya Kültür Yolu Festivalimiz gelecek hem de bakanlığımız.
Herkesin beğenisine uygun sanat dalları da yine sizlerle buluşacak. Şarkıdan, türküden, ilahiden, kasideden ve tüm sergilere kadar hepsiyle buluşacağız. Özellikle depremden etkilenen ve yapılaşmayı da sürdürdüğümüz böylesi bir dönemde hemşehrilerimizin moralini ve motivasyonunu yükseltecek, şehrimizin tanıtımına katkı sunacak böylesi güzel bir faaliyet için öncelikle Kültür ve Turizm Bakanımız şükranlarımızı bir kez daha sunuyoruz ve hemşehrilerimize kültürle ve sanatla dolu bu süre içerisinde keyifli eğlenceler diliyoruz. Bu arada da özellikle hem Malatyalı hemşehrilerimizi hem de Elazığ'dan, Adıyaman'dan bölgedeki tüm hemşehrilerimizi de festivalimize davet ediyoruz.